Ben tatlıya çok düşkünüm ya, bu yüzden kilo veremiyorum diyenlerden misiniz? Ben öyleydim. Obezite sınırına yaklaşmama neden olan en büyük beslenme problemlerimden biri çok fazla tatlı çikolata tüketmemdi. Kilo vermeye karar verdiğimde kendime dedim ki ben diyetten tatlıları tamamen kesinlikle çıkaramam. Çıkarırsam, bu kadar seviyorken çıkarırsam asla o diyeti sürdüremem. Bu yüzden de benim sağlıklı ve pratik bir tatlı alternatifine ihtiyacım var. İnternetten araştırmalar yaptım, bazı tariflerin malzemelerini ekledim, çıkardım ve sonunda aradığım tatlıyı buldum. Adını da yüksek proteinli yalancı puding koydum. İddia ediyorum bu tarif sayesinde diyetinizin özellikle ilk aylarında canınız başka tatlı çekmeyecek ve böylece kalori açığı vermeniz, zayıflamanız daha kolay olacak. Nereden mi biliyorum? Kendimden. Bugün bile on beş ay geçmişken bile haftada üç gün hala bu tatlıyı tüketmeye devam ediyorum. Hadi daha fazla uzatmadan tarife geçelim. Bu tarifin ilk versiyonu protein tozu tüketmekle ilgili bir sorunu olmayanlar için. yetmiş beş gram ince öğütülmüş yulaf ezmesini, yirmi dört gram whey protein tozunu, on gram şeker ilavesiz doğal fıstık ezmesini ve ne kadar şeker tadı almak istediğimize göre üç beş gram arası balı bir kaba alıyoruz. Tarifi geceden hazırlayıp dolapta bekletecek vaktimiz varsa üzerine yüz gram su ekliyoruz. Dolapta bekletmeden hemen tüketeceksek seksen beş gram su yeterli oluyor. Protein tozu çok yoğun olduğu için suyu tamamen çektiğinden emin olana kadar çok iyi karıştırmak gerekiyor. Yemeden önce küçük boy bir muz ve on tane çiğ bademi üzerine ekliyoruz. Herhangi bir nedenden ötürü protein tozu tüketmek istemiyorsanız yetmiş beş gram lor peyniri kullanabilirsiniz. Ayrıca bu versiyonda bir çay kaşığı kadar şeker ilavesiz kakao eklemelisiniz. Son olarak ben bu versiyonu hazırladığımda ince öğütülmüş yulaf yerine yulaf unu kullanıyorum ve tarifi mutlaka bir gece boyunca buzdolabında bekletiyorum. Bu versiyonda da tüketmeden önce muz ve badem eklemeyi unutmuyoruz. Hatta dilerseniz iki versiyona da biraz Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Bu tatlıda Fiks Öğünler serisindeki bütün tarifler gibi altı yüz kalori. Bütün malzemeleri yarıya indirerek üç yüz kalorilik bir versiyon hazırlayabilirsiniz. Ya da iki porsiyon yapıp üç günde tüketerek porsiyon başına dört yüz kalorilik bir tatlı yaratmış olursunuz. Daha önce Lego öğünler adını verdiğim, artık Fiks Öğünler olarak anacağım bu serideki bütün tarifler neden altı yüz kalori? Çünkü bütün öğünlerin kalorileri birbiriyle eşit olursa bir öğünün yerine başka bir tarifi koyup yine kalori takibini kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiye bu videodan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sağlıkla kalın, fit kalın.